Evet, Şile'de İmrenli'deyiz. Şu anda arkadaşlar Alkan ailesinden herkesin size selamı var. <laughs>
Selamlar.
Görüşürüz. Mağaranın içine doğru gidiyor. Cennet gibi. Ne güzel. Size dünyanın merkezinden mücadele ediyor. Bir tarafta rezidanslar var. Diğer tarafta geri dönüşüm bal gibi. Hacı amcanın Survivor haç kabartmasının e, altındayız. Ay, lütfen gider misin? Geldi. Bulgur halısı. Ay, bulgur. Arkadaşlar İmrenli Köyü'ne geldim. Evet arkadaşlar, Şile'nin köylerini adım adım gezmeye devam ediyoruz. Şu anda e, Akçakese köyünden iki kilometre uzaklıkta olan e, İmrenli köyündeyim. İmrenli Köyü gerçekten e, ilk defa geliyorum ben de. E, yine Akçakese kadar güzel olduğunu duydum. Evet, gelin bakalım İmrenli nasıl bir yer? Yine görüyorsunuz yemyeşil. Hmm, çok güzel eski evler var.
Şu an
Açtım kamerayı. Evet, şimdi İmrenli köyündeyiz.
ay ya.
<laughs> Burası da yine çok güzel bir köy. Tıpkı Şile'nin diğer köyleri kadar güzel. Burada hanımlar oturmuşlar. Ee, öğle saati, bir muhabbet.
Merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Evet, biraz anlatırsanız. İsminizi de söyleyin.
Nesrin.
Nesrin Hanım. İmrenli Köyü nasıl bir köydür?
Köyümüz çok güzel.
Hı hı.
Mavisi, deniz yakın, yeşilliği var.
Hı hı. Evet.
Ya memnunuz köyümüzden.
Siz buralı mısınız doğma büyüme, yoksa gelin mi geldiniz?
Ben buraya gelin olarak geldim.
Hı hı. Siz nereden geldiniz?
Gökmas'tan.
Ay, orası da çok güzel. Ben gittim oraya da. Çok güzel bir köy.
Evet.
Ama Şile'nin bütün köyleri güzel anladığım kadarıyla.
Evet.
Sonuçta siz İstanbul'un aslında yerlisisiniz. İstanbul'un içinde.
Ee, İstanbul'da doğdum. Köyüm e, Gökmaslı. Buraya gelin olarak geldim. kırk sene oldu.
Hı hı.
Köylerimizden memnunuz. Yazın daha güzel oluyor. Cıvıl cıvıl. Çoluk çocuğumuz geliyor.
Hı hı.
Zaman geçiyor.
E, neler yaptınız bunca zaman burada? Yani hani böyle çok şanslısınız. Hani İstanbul'un içerisinde böyle doğanın içindesiniz.
Ama şimdi şöyle, ben daha bu sene burada sürekli kaldım.
Öyle mi?
Gidip geliyordum.
Nereden?
Beyler İstanbul Beylerbeyi'nde.
Orası da güzel. Şanslısınız.
Çok güzel.
Yine şanslısınız.
Yine, yine denize yakınız.
<chuckles> Yine deniz, doğa, e, hem de güzel oralarda yine.
Yine burası da öyle. Çok güzel, orası da güzel.
Tarihi e, mekanlar da var.
Evet. Orada da yani güzel geçiyordu zaman.
Hı hı. E, burada nasıl geçiyor? Peki hani mesela e, köy hayatını pek bilmiyoruz ya mesela. Hani gelip gidiyorsunuz ama siz hani ikisini de biliyorsunuz şimdi.
Şimdi şöyle, bahçe yapanlar işte toprakla uğraşıyor. Bahçesinden ben pek yapmıyorum. Beyim yapıyor.
Hı hı.
E, olanları değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Sos yaptık mesela bu sırada.
Hı hı.
Sostan geçiyor. Bir şeyler yapıp dolaba sarartıp koyuyoruz.
Hı hı.
Derken
İki evi de idare ediyorsunuz böyle.
yani, yani.
<chuckles> Hani bir de İstanbul içinde olduktan sonra Beylerbeyi yine dediğim gibi çok şanslısınız. Güzel yani. Hem böyle Boğaz'ı görüyorsunuz, deniz.
Çok güzel. Denizimiz yakın.
Evet.
Sıkıldığımız zaman sahile inip oturabiliyorduk.
Beylerbeyi öyle. Burası da güzel. Yine burada da yine sahil var.
Burada da tabii ki tabii çok yakın, denizimiz çok yakın.
Plajı çok güzelmiş buranın.
Yeşilimiz çok. Yani ben sıkılmıyorum. Güzel geçiyor.
Ee,
Arkadaş ortamı, komşularımız, akrabamız, yengemiz bizi ziyarete gelmiş.
evet, evet. Ee, burada komşuluk var.
Tabii ki, tabii tabii.
Şehrin içinden daha farklıdır burada hayat. Tavuklar falan yürüyor. Değişik gelir insana değil mi hani?
Tabii ki doğayla iç içe güzel bir yaşam.
Evet.
Sıkılmıyoruz. Bir de İstanbul ortamı gibi artık öyle köy şeyi kalmadı.
Öyle mi?
Yani yerine göre kahve ortamımız oluyor.
Hı hı. Gün yapıyor musunuz?
Gün hemen hemen her gün bir şey, kahve şeyimiz var. Bir saat kendimize zaman ayırıyoruz, iki saat.
Ha, sabah kahve. Sonra?
Sonra bilmiyorum yemek İstanbul usulü, ben bu köy şeyini yaşamıyorum yani, pek bir şey anlamıyorum.
E, yine gündelik işleri. He. Hmm.
Aynı nasıl İstanbul'da geçiyorsa burada da öyle.
Evet ama yine de burada bir daha e, samimi görüşmeler var. Yani her gün kahve İstanbul'da görüşmüyorsunuzdur, kahve yapmıyorsunuzdur.
Ya işte, tabii ki İstanbul'da herkesin yaşamı var.
Ay Allah.
Herkesi fazla tanıyamıyorsun ama burada birbirimizi iç içe, herkes birbirini tanıyor.
Hı.
Bir komşuluğumuz var.
Hı hı. Öyle.
Güzel akıp geçiyor zaman.
Peki burayı bilmeyenler için, e, burayı bilmeyenler için ne demek istersiniz? Hani e, buraya gel, gelemeyenler, göremeyenler, ismini bile bilmeyenler var.
Buyursun gelsinler. Yani bu zaman şeyi değerlendirsinler. Çok güzel.
Evet, İstanbul'da hala böyle doğal ortamların olması çok hoş bir şey.
Çok güzel. Tabii ki yakın, İstanbul'a yakın.
Evet.
Bir de ulaşım kolay.
Hı hı.
Uzak değil mesafe. İstediğin zaman gidip gelebiliyorsun. Hafta sonu çocuklarımız geliyor.
Hı hı.
Eltim geliyor. <chuckles> O da devamlı kalamıyor burada.
<chuckles> Hı hı.
Derken akıp geçiyor zaman.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Burası da kedi dolu arkadaşlar. Arkadaşlar şu yeşilliğe, şu doğaya bakar mısınız? Çok güzel gerçekten. Aa, bakın küçük bir akmayan çeşmesi de var. Burada da yine ahşap evler görüyoruz. Hmm. Merhaba.
Efendim?
E, YouTube için çekim yapıyorum. Biraz konuşabilir miyiz?
Ne konuşacağız?
Dur geliyorum. Aa, bakın ne kadar güzel böyle ağaçların arasında. Serin serin oturuyorlar.
Ya ya.
Güneş yok, gölge.
Köyümüzü beğendin mi?
Evet.
Beğendim, çok güzel eviniz.
İlk mi geliyorsun?
Buyurun.
İlk defa geliyorum. Merhabalar. Böyle geliyorum.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
<laughs> Ama ikiniz yan yana oturun. <laughs>
<laughs> Abla
Hadi.
Çok güzel.
kardeş.
Aa öyle mi?
Yani.
Aa çok hoş.
Çok güzel.
Çünkü şey olsun diye, hani böyle beraber çekeyim diye.
Tamam, tamam.
Sen otur orada. Aha, kışlık.
Aa çok da güzelmiş.
Evet.
Böyle yaklaşın siz de.
Gel yavrum.
Evet.
Üstünü başına sirkeli.
Bir şey olmaz ama
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Görünmez o.
Tamam.
köylü kızıyız biz.
Görünmez.
Evet, şimdi İmrenli'deyiz. İmrenli e, köy hanımlarıyla beraberiz. Sizleri tanıyalım ablacığım.
Ben Nebahat Alkan.
Nebahat abla.
Ee, Semiha Tartarlar.
Evet, siz?
Bu evin kızıyım ama.
Evet.
Şirin Özdemir.
Şirin Hanım.
O da bu evin kızı.
Ee, evet. Üç kişi de bu evin kızı.
Ben amca kızıyım. O taraf.
Amca kızı.
Onlar kardeş bu taraftalar.
Tamam.
Aynı evdeyiz.
Harika. İmrenli'desiniz. Böyle güzel ahşap bir evde yaşıyorsunuz.
Evet.
İstanbul'da yaşıyorsunuz ama İstanbul'da köy hayatı yaşamışsınız. Burada mı doğdunuz, büyüdünüz?
Evet.
Doğduk, evet. Evet.
Doğdunuz burada. Ee, nasıl geçti İmrenli'de hayat?
Ya ben yaşamadım. Ben altı aylıktan annem beni almış buradan İstanbul'a gitmişim.
Hı hı. Hı hı.
Ben İstanbul'da yaşadım.
Hı hı.
Şimdi gelip oturuyorum ben burada yani.
Evet, evet, evet.
Onlar burada doğmuşlar, büyümüşler. Okula falan burada gitmişler mesela kızlar.
Hı hı, hı hı.
Evet, burada doğduk,
Evet.
Böyle yani hayatımız.
büyüdük.
Tamam, siz anlatın.
Ee, e, biz burada, bu evde doğduk, bu evde büyüdük.
Evet, evet.
Burada okula gittik.
Çok güzel.
Ee, bizim zamanımızda kış çok oluyordu.
Evet.
Kar dize kadar olurdu. Rahmetli babam yolu açardı, biz öyle giderdik okula.
O şartlarda değil mi?
O
Tabii, tabii.
Hı hı hı.
şartlarda büyüdük biz köylerde. Ee, yani yoksulluk vardı bizde.
Bu kadar vasıta yoktu.
Ee, yani bu kadar araba yoktu, şey yoktu.
Hı hı.
Yani o yoksulluklar içinde büyüdük, gelin olduk, gittik.
Hı hı.
Tekrar yine döndük geldik yazın işte yine geliyoruz baba evine.
Ha, yazları geliyorsunuz, kışları
Yazları geliyoruz,
Yazın, yazın.
gidiyor.
Yok, kışın burada yaşamıyoruz.
kışları değil yavrum.
Neredesiniz kışları?
İstanbul'dayım ben, Bayrampaşa'dayım.
Ben ben Üsküdar'dayım.
Üsküdar, Üsküdar Bayrampaşa.
Ben Bayrampaşa'dayım.
Ben Üsküdar'da yaşıyorum.
Ee, kızınız mı?
Kız
Ha, kız
Karde, kız kardeşim.
kardeşim, en küçük,
kardeşiniz.
Kardeşiz.
Ha, beraber misiniz?
en küçük kız kardeşim.
Ha, siz de Bayrampaşa'da.
Yok.
Ben Ümraniye.
O İmran.
O da Ümraniye'de. Herkes dağılıyor. Yazları burada.
Aynen.
Evet.
Aynen.
Yazın Mayıs gibi mi geliyorsunuz?
Ee, yani Mayıs sonu Haziran gibi bayram için geliyoruz.
Bayramdan sonra. Ha.
Kurban Bayramı için geliyoruz genelde.
Sonra da Kasım gibi mi gidiyorsunuz?
Ee, Ekim sonu dönüyoruz.
Kaçta? Ha, Ekim sonu gidiyorsunuz.
Evet, şey olmasın diye, e, kışın kışa kalmayalım.
Hı hı.
E, kışın biraz zor oluyor. Odun evler doğalgazlı değil.
Ha, yani üç dört ay burada sıcak havalar sıcakken
He, soba yakıyoruz.
Evet.
Evet,
burada bir
Yazı burada geçiriyoruz.
tatil yapıyoruz.
burada geçiyorsunuz. Burası da çok güzel İmrenli Köyü. Yemyeşil.
Evet, evet,
Evet.
Doğası falan harika.
evet,
Sokaklar böyle ağaçlarla dolu. Evler eski evler.
evet, evet.
Ee, hani siz daha iyi biliyorsunuz buranın eskisi olarak. Ee, o zamandan bu zamana neler değişti burada?
O zamanlar çok da bir şey, yani bir
Değişti derken çok da bir şey değişik yok yani.
Değişmedi mi?
Yok o kadar fazla bir
değişiklik yok. Yok.
Ay çok şansımıza bak.
değişik. Kışın burada kalan, oturanlar kışlık odunlarını alıyorlar.
Ha, evet tamam.
Heh.
Bayağı traktör sesleri oluyor.
Evet.
Burada da traktör sesi oluyor.
E,
Aynen.
<laughs>
e, o o
İşte odun çekiyorlar şimdi.
Evet.
da çok bir şey olmuyor. Yani bir hafta e, e, kadar, on gün kadar bir şey oluyor.
Evet.
Ondan sonra o da bitiyor.
O da yok.
Hı hı.
Sonra tamamen rüzgarın sesi, ağaç hışırtıları.
O da bitiyor. Yani, yani, yani.
Aynen öyle.
Serin serin.
Çünkü bütün gençler
Sessizliğe bürünüyor.
Evet.
bütün gençler dönüyor İstanbul'a mesela yazlık geliyorlar herkes.
Ha.
Burada kalan yaşlılar kalıyor.
Evet.
Ondan sonra onlar da e, oğlanı varsa oğlanın yanına, kızı varsa kızın yanına onlar bir iki ay gidip geliyorlar yani yaşlılar da.
Evet, evet.
Böyle geçiyor hayat.
Siz anlatıyordunuz hani o zamandan bu zamana neler değişti burada?
Ee, benim zamanımdan bu zamana çok da değişen bir şey yok. Ha, tabii biraz e, vesayetler e, daha çoğaldı. E, biraz daha kalabalıklaştı köy.
Hı hı.
Köy daha kalabalıklaştı.
Yabancılıklar çok.
Hmm.
Yabancımız çok.
Yabancı daha çok. Turist olarak
Dışarıdan
Evet, gelenler
gelenler, dışarıda ev yapanlar var.
sat- satın alanlar da mı var?
Tabii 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 tabii.
tabii işte esas satın alanlar var.
Hmm.
Tabii satın alanlar var.
Hmm. Yarı yarıya mı değişti?
A, hemen hemen yani fazladır.
Ee, belki yarının, yarıdan da fazladır.
Hmm.
Yani çok evler yapıldı.
Fazladır. Çok değişen gelen oldu.
Çok evler yapıldı. Yeni evler çok yapıldı.
Yeni evler yapılıyor.
Evet, evet.
Yeni ev.
Ha.
Yani bu Bunlardan çok fazla yoktur yani.
Eski evlerden.
Evet, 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 evet.
Eskiler bunlar vardır böyle işte. Yani ne bileyim saysan kaç tane vardır?
Mesela ben benim daha eskiydi, restore
on, on beş yirmi tane.
Hı hı.
ettirdim ben. Ondan sonra şimdi yazdan yaza geliyorum ama onun üstüne.
Evet.
Diyeceğim işte yani yazın ömrümüz burada geçiyor, kışın İstanbul'da geçiyor.
Evet. Ama hani mesela biz bilmiyoruz ya böyle bir yerde hani e, köylük bir yer sonuçta ne
Yani daha kalabalık.
Evet.
olursa olsun hani İstanbul gibi değil dediğim gibi yani İstanbul'un içi
Evet.
Tabii ki değil.
gibi değil.
Yani.
Tabii ki değil. Tabii ki değil.
İstanbul içi çok kalabalık, gürültü,
Aynen, aynen.
Evet.
kimse kimseye pek fazla e, nazik de değil artık eskisi gibi yani İstanbul büyük şehir ama eskiden hani e, daha farklı
Evet. Evet. Evet.
Tabii.
düşünülürdü. Şimdi öyle değil.
Yok.
Daha böyle harı, harlı güllü.
Evet.
Evet.
Hani burada mesela komşuluk var mı? İnsan ilişkileri var mı?
Var, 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 var,
Hani
Olmaz olur mu?
var.
değişmiş,
Tabii ki.
Var.
yüzde ellisi değişti dediniz ama onlar gelenler uyum sağlayabildi mi?
Şimdi şu mahallede bizim yabancımız yok.
Ee, ama yok.
Hı.
Amcamızın evi karşısı, bu komşumuz karşımızda.
Hı hı. Hı hı.
Hepsi beraber.
Evet.
Oğlu var şimdicik böyle. Yani böyle mahallece biz bir komşuluğumuz var birbirimize. Zaten akrabayız zaten.
Eskiler var. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra öyle bir devam ediyoruz biz.
Evet.
Ama gelen yabancılar da olacak sahilde.
Hmm.
Sahilde ev, arsa alanlar, ev yapanlar devamlı sahilde onlar.
Evet, evet.
Yani bizim köyün içinde pek alakaları yok yani.
Ha. Ha, onlar köyün içinde değiller, sahil
Değiller,
Değil değil.
kısmındalar.
değiller.
Sahil kısmında.
Bu
Anladım.
Ya da tepelerdeler daha.
tarafta şey Akkaya derler, o tarafta var.
Hı.
Burada İskele'de var ondan sonra bütün yabancılar.
Hı hı.
Öyle yani köyümüzün için çok yabancımız yok.
E, peki bana hep şey soruyorlar. Orada ev fiyatları nasıl, kiralar nasıl? Hani ö- böyle bir şey.
Yavrum kiralar derken yani kira şimdi bir şu şeyimizin arkadaşı vardı geldi aşağıda tuttu bir şeyde bir daire.
Hı.
Ondan sonra e, aylık on, on veriyormuştu.
on, on.
Şimdi yükselmiş galiba.
Hı hı, on beş demişler.
Onun üstüne on beş demişler.
on beş bin lira.
Ha yani öyle.
Yani e, bir köylü evi mi?
Üç ay kalıcı. Köy evi değil. Yine şey apartman, apartman üç katlı bina.
Daire mi? Ha, apartman dairesi.
Bir dairesini eşi vefat etmiş hanımı kiraya veriyormuş.
Hı. Hı.
Ya tek başına.
Betonarme bina.
Hı hı.
Ondan sonra öyle yani. O kadar böyle bir eski evlerde oturan fazla yok yani öyle kira olarak.
Hmm, anladım.
Herkes kendisi gelip oturuyor.
Evet.
Büyükler zaten hep öldüler.
Ha, büyükler ölüyor.
Ha.
Gelini gelecek, ya oğlu gitti, ya torunu gelecek. Öyleler yani.
Anneler, anneler, babalar hep vefat etti.
Gençlerde köylerde bir iş sahası olmadığı için gençler de hep İstanbul'da.
Hmm. Evet.
İstanbul'da çalışıyorlar.
Evet.
Torunlar, şeyler. E onlar da öyle bir gelme gibi bir şeyi olmuyor, imkanı olmuyor.
Hı.
Yani büyükler öldükten sonra e, evler biraz daha kapanıyor.
Tadı kaçıyor yani.
Tadı kaçıyor.
E yani.
Hı hı.
E kışın o kadar pek şeyli olmaz, faaliyetli olmaz yani.
Evet, evet. Yani eskiden belki tarım vardı, yapmıyorlar
Kış
Vardı,
artık.
vardı, vardı.
vardı, vardı.
Şimdi yok.
Hayvancılık var mıydı?
Vardı.
Vardı gene tabii, tabii,
Vardı.
Ha, hmm.
tabii. Tarım da var, hayvancılık
Tarımcılık da vardı, hayvancılık da vardı.
Şimdi çok yok.
da var.
Şimdi hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok ama. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Şu anda sadece emekli.
Ek, ekmekçi kapıya geliyor.
Emekli.
Ha.
Alıyoruz buradan. Ee, haftanın iki günü sebzeci geliyor.
Sebzeci.
Kuru bakliyatçı geliyor.
Hı hı.
Kapıdan alıyoruz.
Evet, evet.
Böyle yani.
Hep böyle geçiyor.
Aynen.
Peki böyle kendi aranızda gün falan yapıyor musunuz?
Bunlar hep böyle geçiyor. Yok.
Öyle şeyler kalmadı mı?
Ya zaten akraba olduğumuz için bir çay demesek hep beraber oluyoruz yerine göre yani.
Aynen öyle.
Güne hiç gerek kalmıyor.
Aynen öyle.
<laughs>
Aynen öyle.
Buranın havası da güzel.
Evet.
Geceleri rahat uyuyorsunuzdur.
Çok.
Tabii tabii tabii.
Hı hı.
Bir de bizim kapımız çok güzel.
Ama işte sinekler oluyor biraz.
Biz,
Biraz
Ha, sinek.
bizim bu kapımız rüzgardan mesela köyün içine in yanarsın sıcaktan.
sivrisinek oluyor.
Ha, evet çok sıcak.
Bizim burası ha her şey bizim burası çok eser.
Ferahladım, bir iyi oldu bana. <laughs> Evet, yazın tam güzel.
Ondan çok memnunuz yani. <laughs> Aynen, aynen.
Evet. Evet.
Ee, peki buraları bilmeyenlere ne demek istersiniz? Yani bu videoyu izleyip de sizi görecekler şimdi.
Aman gelmesinler. Bizim köyümüze gelmesinler.
Biz işte geçen, geçen günü söyledik. Yani
Bizim
Hı hı.
pek yabancılardan da memnun değiliz yani.
köyümüze gelmesinler. Yabancılardan memnun değiliz.
Neden?
Gelmesinler.
Ya ne bileyim işte şimdi bak iskeleye denizlere rahat giremiyoruz.
Hı hı. Ha.
Kapattılar bütün. Kö köylüye
Kapattılar her tarafı.
Aa,
Tabii köylüye yer yok.
köylüğün şeyini aldılar yani elinden.
Yani ondan sonracığımda ne denizimize rahat girebiliyoruz.
anladım.
Ve gelen her gün gelenler
Evet.
Ee,
ayrı bir dert.
Evet.
Ondan sonracığım
kahve yapayım mı?
Yok, teşekkür ederim.
Nescafe yapayım mı? İçer misiniz?
Yok, sağ olun. Teşekkür ederim.
Ondan sonracığımda gelip affeder her pisliğini bırakıp gidenler mi demişsin.
Hı hı.
Ondan sonra onlardan hiç memnun değiliz. Hatta geçen gün denizde bir hanımla konuştum.
Ha.
Nereden geldiniz dedim. Koca şeyden geldim dedi. Ee, Kocaeli'den geldim de.
Hı hı.
Niye geldiniz dedim ben de. Biz hiç yabancılardan memnun memnun işte ha memnun değiliz de.
Orası da güzel.
Sen de haklısın dedi, öyle çevirdi de.
E yani.
Yani işte biz rahatlığımızdan dolayı eski yabancıyı istemiyoruz yani çoğunlukta.
O da şöyle bir şey. Gelenler artınca e, kumsalı kapatıyor dediniz
Tabii canım.
Tabii canım, tabii
yani hani
Tabii tabii.
ki, tabii ki, tabii ki.
Bak şimdi bu sahildeki yere giremiyoruz biz fazla.
ha, bir kısmını.
Kumsalı kapattı, çevirdi tabii.
Ha.
Bir şu kadar yer bırakmış bize deniz kenarına
Tabii ki.
Ama orayı satın alamazlar.
girmemiz için e, belediyenin belediyeden kiralıyor orayı.
Ha, evet.
Ondan sonra onun için şu kadar yerden biz denize giriyoruz. Oradan çıkıp geliyoruz. Yerimiz, memleketimiz şu kadar yerden denize giriyoruz.
Evet, evet, anladım,
Kendi
Hesaplayın yani.
anladım.
kendi, kendi yerimizde
Genel kendi yerimizde yabancıyız.
Evet.
Evet.
Akkaya'ya mı dediniz? Şimdi eskiden
Akkaya, Akkaya.
ee, giriyorduk.
e, rahat rahat e, denize
Giriyorduk.
Yani
Evet, evet.
giriyordunuz oradan. Şimdi para veriyorsunuz.
şimdi para verip giriyorlar yani.
Parayla veriyorsun. Ya a- arabanı çekemezsin.
Evet,
Arabanı
Şezlong'a para ödüyorsun.
evet, evet, evet.
Böyle yani. Yani yabancıyız.
Ay çok evet.
yabancıyız, rahat giremiyoruz.
Onun için işte onun için gelen yabancı şeyden hiç memnun <laughs> değiliz yani.
Zaten hani eğer e, burayı kirleteceklerse, bozacaklarsa gelmesinler.
İşte gelmesin ama işte gel o hele pazartesi günü o kumun üstünün pisliğini bir görseniz
Ben de çok şey değilim. Hmm,
Tabii ki.
tarifi mümkün değil.
Ne varsa
anladım.
Geliyorsun madem yiyorsun içiyorsun, al çöpünü giderken götür.
bırakıyorlar.
Çöpe at.
At bir yere, o kadar konteynerler var.
Var. Çıkışta konteynerler var.
Evet, evet, evet,
Ama
Konteynerler var. Ama işte gel anlatamıyorsun ki kimseye.
evet, evet. Evet.
Ya.
Peki son olarak buranın nesi meşhur? Yemek falan bir şey.
Yemek olarak, yemek olarak bunun fındığı meşhur.
Hı hı.
Fındık, fındıkları var olanlar yani.
Hı hı.
var.
Topluyorlar, satıyorlar. Biz, bizlerin yok.
Ee,
Hmm.
Bizlerimizin yok yani ona.
Evet.
böreklerimiz meşhurdur.
Meşhurdur.
Şile bezi.
Ee, Şile bezi.
Şile bezimiz var.
Hı hı, o var.
Ha, ha.
Karşıda zaten dokuyor amcamızın oğlu.
Ha, evet.
Hmm, öyle mi?
Hı hı.
Ama şey otomatik tezgahta dokuyor. Eskiden böyle şık şıkıyla
Ha.
El
dokurlardı.
Evet, evet.
Bu kızcağızlar hep dokuya dokuya bir hal
tezgahlarıyla. Dokuduk yani. Hep
Öyle mi?
oldular yani.
dokuduk tabii tabii.
Tabii, tabii.
Aa, evet.
Ben bilmiyorum ama.
Ondan sonra ne bileyim böreğimiz, e, pidemiz,
Ben bilmiyorum.
Evet.
e, lokumumuz.
Lokumunuz da şey içinde e...
Düğünlerde bulgur, soğan, bulgur,
Bir iç, içi ne koyarsan, istersen kıyma koy, hamura yani.
kıyma koy.
İstersen o şeyli koy, kıvır,
Hı hı.
Ne istersen yap.
kes kes kes, pişir. Yanına çayın mis gibi olur yani.
Evet.
<laughs> Evet, evet.
Aynen öyle.
E, dolmamız.
<laughs>
<laughs> Dolmanın ne, ne farkı var?
E, dolma e, ayrı, sarma ayrıdır. Dolma kara lahanaya dolma deriz biz mesela.
Tamam. Ha.
Lahanadan sardığımız zaman
Bayramlarda meşhurdur bir de.
Evet. E, normal ama
dolma deriz.
Tabii tabii tabii.
pirinçten yapıyorsunuz değil mi? Ha?
Tabii tabii tabii
E, o
Tabii, tabii.
tabii.
dolma her yerde meşhur o zaman.
Et, et yemeğinin yanına meşhurdur.
<laughs>
Yani.
Peki.
Öyle canım benim.
Çok nasıl açacaksınız?
Onlar var. Benim şimdi bunlar iş kıyafetlerim. Hamurumu yoğurdum. Dinlenmesini bekliyorum.
Hı hı.
Ee, biraz sonra oklavayla şöyle küçük küçük yumaklar yapıp oklavayla açacağım, büyüteceğim onu.
Evet. Yufka mı yapacaksınız?
Kışın yufka, kışlık yufka yapacağım.
Kışlık.
Kuru yufka yapacaksınız.
Börek, he, börek yap- yapmak için.
Evet, sizin bu e, bulgurlu Şile'ye
Islatıp tepsiye döşüyoruz. Evet, evet, bulgur.
Böreğimiz,
özgü.
Evet, bulgurlu, ıspanaklı, patlıcanlı, neli istersen.
ıspanaklı. Hadi çeşit çeşit.
Kıymalı, patatesli, her türlü.
Tamam, afiyet olsun şimdiden.
Sağ olun, sağ
Teşekkürler,
Kolay gelsin.
olun.
Sağ olun.
teşekkürler.
Sağ olun.
Hoşça kal.
Evet. <laughs> Arkadaşlar bu böyle e, Alkan ailesiyle beraber e, Şile'de çok fazla duymayacağınız gerçekleri duydunuz şu anda. <laughs>
<laughs> Evet. Çok teşekkürler, sağ olun.
Gerçekleri konuştuk, evet. Biz teşekkür ederiz. Çok güzel bakın. Susuzluktan domates fideleri ölmüş. Aa, burada yine çok güzel eski bir ev var. Heh, İsminiz nedir abi?
Ali Coşkun'dur ben.
Ali, Ali abi, nasılsınız, iyi misiniz?
E işte iyiyim, ne yapayım?
İyi, Allah iyilik versin. Buralı mısınız?
Bakıyorum.
Ee, nasıl geçti hayatınız burada?
İyi, hayatım iyidir.
Neler yaptınız?
Oturuyorum, çalışmıyorum, etmiyorum.
Ha.
Öyle.
<laughs> Nasıl burada yaşamak?
İyidir.
İyidir. Peki, çok teşekkür ederim.
Değil mi?
Çok sağ ol, hoşça kal.
Arkadaşlar İmrenli Köyü e, Şile'ye on, on bir kilometre uzaklıkta e, bulunuyor. E, ayrıca buraya gelmek için yine Üsküdar veya Şile'den yüz otuz dokuz A numaralı otobüsleri kullanabilirsiniz. E, bu arada ayrıca buraya saat başı minibüsler de bulunuyor. Onları ama iyi takip etmeniz lazım. Aksi halde yolda kalabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada da fındık ağaçları var. Eski İmrenli köy evlerini görüyoruz şu anda. Gerçekten ee, bir tanesi dolu, diğeri metruk durumda kalmış.